Merhaba sevgili öğrenciler, ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin. matrag T V YouTube kanalına hoş geldiniz. sekizinci sınıf soru bankasını çözmeye devam ediyoruz MATSEV yayıncılığa ait. Bu videomuzda kareköklü ifadeler bölümünün on yedinci testinin çözümlerini yapacağız. Diğer bölümlere ve diğer testlere açıklama kısmındaki linkten ya da sağ üst köşedeki kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Web sitem ragıp şahin nokta com nokta tr'de konu konu yayında konu başlıkları altında videolar sıralı şekilde bulunmakta. Instagram'ı olan arkadaşlarımız matrag T V Instagram hesabını takip ederlerse mutlu olurum. Kanalımıza abone olmayan varsa matrag T V YouTube kanalına da abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz diyorum ve ilk soruyla çözümlere başlıyoruz. Dikdörtgen şeklinde bir kağıt var. Kare şeklindeki iki tane kağıdı kullanarak bu dikdörtgenin çevresini hesaplamaya çalışacağız. Çevre kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katıydı dikdörtgende. Dolayısıyla kenarları bulmamız gerekiyor. Kenarları da karenin kenarlarını bularak hesaplayabiliriz. Alanı verilen karenin bir kenarı karekökü alınarak bulunur. Yani bunun bir kenarı kök yüz doksan iki, dışarıya çıkartırsanız sekiz kök üç. Bunun alanı yirmi yedi ise bir kenarı dışarıya çıkartınca kök yirmi yedi yani üç kök üç olur. Şekil birde iki kenarın, iki karenin kenarları farkını alacağız. O büyük karenin kenarından sekiz kök üçten küçük karenin kenarını çıkartacağız ki dikdörtgenin kısa kenarını bulalım. sekiz kök üçten üç kök üç çıkarsa beş kök üç bulunur. Şekil ikide ise mavi ve pembe karelerin kenarlarını toplayacağız. Ucuca eklendiğinde dikdörtgenin uzun kenarı oluşmuş. sekiz kök üç ile üç kök üçü topladığımızda on bir kök üç yapıyor uzun kenar. Kısa kenarı da az önce beş kök üç olarak bulmuştuk. Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki katını alacağız. beş kök üç, on bir kök üç daha on altı kök üç eder. Bunun da iki katını alırsak eğer katsayıyla çarpılıyor biliyorsunuz. on altı kere iki otuz iki kök üç olarak cevabımız C şıkkı bulunur. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soruda dört tane dikdörtgen verilmiş. üç tanesi üst üste dizildiğinde dördüncüsünün uzun kenarıyla çakıştırılıyor ama uzun kenarı bu üç kenardan daha büyük. O zaman uzun kenarı kısa kenarının üç katından fazla olması gerekiyor. Şıklara baktığımız zaman dikdörtgenler verilmiş. Kısa kenarlarını üç ile çarpmalıyız.
Sonra uzun kenar ile karşılaştırmalıyız. Uzun kenar dediğim gibi kısa kenarın üç katından büyük olmalı. Köklü olduğu için kök içine alıyorum. Burası kök altmış dört. Burası üç kere üç dokuz, dokuz kere yedi altmış üç. Bu olabilir. dört kere dört on altı, on altı kere iki otuz iki, üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, otuz iki yirmi yediden büyük. Bu da olabilir. dört kere dört on altı, on altı kere üç kırk sekiz, kök kırk sekiz, üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş, kök kırk beş. Bu da olabilir. D şıkkına baktığımızda ise üç kere üç dokuz, dokuz kere on bir kök doksan dokuz. Burası da kök doksan dokuz. Eşit olduğuna göre çakışıyor olması lazımdı. Ama yukarıdaki şekilde çakışma yok görüyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Kare şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek birbirine eş üç tane dikdörtgen şeklinde kağıt elde ediliyor. Elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıtların birinin kısa kenarın uzunluğu uzun kenarın uzunluğunun üçte biri olup bir yüzünün alanı seksen birdir. Yani kısa kenarı A ise uzun kenarı üç A'dır demek istiyor. Dolayısıyla buralar A A, yani kare şeklindeki kağıdın burası üç A, burası üç A olacak. Buna göre kağıdın kesilmeden önceki çevresinin uzunluğu kaçtır denmiş. Bir tanesinin alanı seksen bir diyordu. seksen bir, seksen bir, seksen bir. üç tane seksen bir ne yapar? iki yüz kırk üç yapar. iki yüz kırk üçün karekökünü aldığımızda zaten bir kenarını bulacağız. Kök iki yüz kırk üç. Bu da dokuz kök üçtür. Algoritmayla çarpanlarına ayırdığınızda görebilirsiniz. dokuz kök üç dediğimiz bir kenarı, yani şurası dokuz kök üç. Çevresi soruluyor kesilmeden önceki. dokuz kök üçün kare şeklinde olduğu için dört katını alacağız. otuz altı kök üç olarak cevabımızı bulmuş olacağız. Cevabımız da D şıkkı. Geçiyoruz dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzda Aslı dikdörtgen şeklindeki sırasının boyunu ölçmek için her birinin alanı bir desimetre kare olan kare şeklindeki kartonları aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde masanın üzerine yan yana dizerek aşağıdaki gibi ölçüm yapıyor. Buna göre Aslı'nın sırasının yüzeyi aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Kare şeklinde ve alanı bir desimetre olduğuna göre kenarları da bir desimetre demektir. O zaman uzun kenarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzdan büyük, dokuzdan küçük olacak. Uzun kenarımız dokuzdan küçük, sekizden de büyük. Yani kök altmış dört ile kök seksen bir arasında olacak uzun kenar. Kısa kenara baktığımızda kısa kenarımız dört tane kare görüyoruz. üç tanesini geçtiği için üçten büyük olmalı. dörtten de küçük olmalı diyoruz. Kenarımızda üç ile dört arasında olacak. Nedeni bir, iki, üçü geçiyor. dörde de ulaşmıyor. Bu yüzden üç ile dört arasında olacak. Bunu da kareköklü ifade olarak yazmalıyız tabii ki. üç dediğimiz kök dokuz, dört dediğimiz ise kök on altı. Şimdi şıklara bakıyoruz. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, kök on iki, dört kere dört on altı, on altı kere altı doksan altı, seksen biri geçiyor. Kök seksen biri geçmeyecek demiştik. A şıkkı elendi. B şıkkı kök on yedi, on altıyı geçiyor. B şıkkı da elendi. C şıkkına baktığımızda kök on bir, kısa kenar uygun. Uzun kenara bakalım. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere üç yetmiş beş, kök yetmiş beş altmış dört ile seksen bir arasında. Bu da uygun. Cevabımız C şıkkı. D'ye de bakalım. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz, kök on altıyı geçiyor. D şıkkını da bu sebeple eliyoruz. Cevabımız C şıkkı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda yirmi beş eş parçadan oluşan şekilde pembe boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı bir kesir ile ifade ediliyor. Bu kesrin kareköküne eşit olan kesri ifade etmek için boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi daha pembe renge boyalı boyanmalıdır deniyor. Şimdi e, yazalım kesrimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı bölü yirmi beş. Bunun karekökü nedir? Bunun karekökü on altının karekökü dört, yirmi beşin karekökü beş. dört bölü beştir. dört bölü beşi ifade etmek için yirmi beş taneden kaç tanesi boyalı olmalı? beş ile genişleterek bunu bulacağız. yirmi bölü yirmi beş. yirmi tanesi boyalı olmalı. Şu an on altı tane boyalı var. O zaman bir, iki, üç, dört. dört tane daha boyanmalıdır. yirmiden on altıyı çıkartarak da bulabiliriz. Cevabımız A şıkkı. Altıncı soruya geldik. Bu testimizin son sorusu. Hasan kendi içinde çizgiler yardımıyla eş parçalara ayırdığı cetvel ile on santimetre uzunluğundaki ipin uzunluğunu aşağıdaki gibi ölçüyor. Buna göre cetvel üzerindeki iki çizgi arasındaki uzunluk santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş.
on santimetre ipin uzunluğu. Burası kaç parça? bir, iki, üç parçayı biraz geçmiş. Yani iki çizgi arası on bölü üç ile eğer dört parça olsaydı on bölü dört arasında olacaktı. on bölü üç ile on bölü dört arasında olacak dedik. Bunlar hangi değerler? on bölü üç dediğimiz üç virgül üç devrediyor. on bölü dört dediğimizde iki virgül beş. iki virgül beş. Bunları kök içine alırsak eğer üç virgül üçü kök içine almak için şöyle çarpalım hemen otuz üç ile doksan dokuz, doksan dokuz topladık on virgül seksen dokuz kök on virgül seksen dokuzdan büyük olacak. iki virgül yirmi beşi kök içine aldığımızda da altı virgül yirmi beş buluyoruz. on ile altı arasında değerler olacak. Şu sıralama yanlış oldu. Büyükten on bölü üç ile on bölü dört, sadece yönleri yanlış oldu. Şurası x şöyle on seksen dokuzdan küçük, altı yirmi beşten büyük, kök içinde bir sayı arayacağız. Bu da kök sekiz olarak B şıkkında bize kendini gösteriyor. Diğer şıklara da bakalım. Kök beş altı virgül yirmi beşten küçük. iki kere iki dört, dört kere üç on iki, kök on iki kök on virgül seksen dokuzdan büyük. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi, kök yirmi de yine kök on virgül seksen dokuzdan büyük. Cevabımız bu nedenle B şıkkı oluyor. Videomuzun sonuna geldik bu soruyla. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.